Evet, kaşınıyorum. Gel de kaşı.
Babama selam söyle. O da gideceğin yerde.
Ben ananın bulunduğu kısma gidiyorum, ona söylerim.
It's the motherfucking D-O-Double-G.
Çekil ulan. Ay nedir ya? Ay nedir ulan? Vallahi bir şey yapmamış. Götünü elimin önüne koyuyor, sonra diyor ay. Ay nedir?
Vakti gelmiş mi? Vakti gelmiş.
Evlenmek için belediyemize başvurmuşsunuz.
Vallahi ben başvurmamışım kardeş.
Biz de araştırmışız, evlenmenize mani bir şey bulamamışız.
Ulan kördür, topaldır, sağırdır, hala diyor mani bulamamışız. Daha ne mani olacak? Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ya beni sıfatına tüküreyim, bu nedir ya?
Ayağına bas Fehmi, ayağına bas.
Aa! Bu nasıl ayak ulan, yemin ediyorum bu reislikten olmasın. Lanet gelsin böyle tüküreyim ya.